Merhabalar, biz Artvin Borçka'dan katılıyoruz.
Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Hem diğer şubelerle tanışmış olduk, aile ortamı oluştu. Diğer kurumlarla birlikte ortak değerlendirmeler aldık. Onların bize kattığı birçok şey oldu. Görmediğimiz, göz ardı ettiğimiz şeyleri gösterdiler ve aslında birbirimizle tecrübe paylaştık gibi oldu. Bizim için artı noktasıydı bu.
Konya Fikoç'tan katılıyoruz. Ben İsmail Hoca.
İsmim Serhat Genç. Konya Fi Koç 2 senelik bir mazimiz var. Kütüphane şeklinde öğrencilere eğitim danışmanlığı yapıyoruz.
Çalıştayımız gayet verimli geçti. Fi Koç ekibine böyle bir imkan sağladıkları için teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle sık sık böyle çalıştaylar gerçekleşir. Sayın Mesut hocamıza gereken soruları sorduk. Zaten sürekli bizimle iletişim halinde ama yüz yüze bir çalıştay olması bizim için daha verimli oldu. Çok verimli bir çalıştay geçtiğini söyleyebilirim.
Çalıştay'da Van Fikoç'tan katılıyoruz. Türkiye genelindeki bütün şubelerin buraya katılımıyla iyi bir fikir teatisi oluştu. Eksik ve tabiri caizse fazlalıklarımızı da gördük. Bu konuda şubeler arasındaki iletişimin birbirimizi tanıma noktasındaki önemli katkıları olduğunu düşünüyoruz. Çünkü uzaktan her ne kadar iletişim farklı yollarla da sağlanabiliyorsa yüz yüze iletişim kadar yani etkili olmayabiliyordu. Bu konuda da buradaki çalıştayın ne kadar verimli ve gerekli olduğunu bir kez daha anladık. Bundan sonra da böyle çalıştayların olması hem kurumların gelişimi açısından hem eksiklerimizi giderme açısından hem de çağın nabzını yakalama noktasındaki önemli bir gereklilik olduğunu kanaatindeyim. Yani bu konuda da özellikle Mesut Bey'in de bu çalıştayı düzenlenmesi ve bütün şubeleri bir araya getirme noktasındaki emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. İyi bir iki gün oldu.
Aydın Didim'den Çalıştay'a katılıyorum. Birinci çalıştayımız olmasına rağmen birçok ilden gelen arkadaşlarımızla birlikte çok verimli, kazanımı bol bir çalıştay gerçekleştirdik. Yeni hedeflerimiz üzerine konuştuk. Her şeyin daha iyi olması adına fikir alışverişlerinde bulunduk.
Merhabalar, Erzurum Fi Koç, Gürkan Hoca ben, Esra Hanım kurucumuz.
Çalıştay çok güzel geçti. Bütün şubelerle bir araya geldik. Karşılıklı fikirleşerek, ortak fikirlerimizi vererek güzel şeyler ortaya çıkardık. Çok güzel bir ekibimiz var. Hepsiyle yüz yüze tanışınca daha bunun farkına vardık. Güzel bir enerji topladık. İnşallah daha daha iyisi olacağını düşünüyorum.
Her şeyden önce Erzurum Türkiye'de eğitim potansiyelinin en yüksek olduğu kentlerden biri. Çok fazla dershane olan, çok fazla kurs olan. Yalnız Fi Koç Büyük bir eksiği kapattı orada. Biz de ilk senemizde gerek kendi deneyimlerimiz gerekse Fikoç'un bize kattıklarıyla çok iyi bir potansiyel yakaladık. Bundan sonra da artarak devam edecek ki bu çalıştayda biz bunu daha çok hissettik. Çok verimli, çok başarılı bir çalıştaydı. Çok ciddi kararlar alındı. Ben eminim ki kurumsal anlamda Fi Koç önümüzdeki dönem Türkiye eğitiminde çok büyük bir açığı kapatacak. Çünkü mental olarak yeni, enerji olarak yeni ve yönetim olarak çok akıllı ve başarılı.
Çalıştay'a Aydın Nazilli'den katılıyoruz. Oradaki Fi Koç'un kurucularıyız. İsmail Engin ben. Ortağım Ersin Koçarlı.
Gayet verimli, birlikte çalıştığımız kurucuları tanımak zaten ayrı bir güzel. Farklı şehirlerden farklı fikirler oluştu. Ayrıca yapıcı birçok fikir edindik bu çalıştayla. Kendi fikirlerimizi sunduk. Bunların dikkate alınacağına da eminiz. Güzel, verimli, etkili bir çalışma olduğuna inanıyorum.
Kurumsallık adına çok güzel bir adım oldu. Fi Koç Türkiye'nin birçok yerinde şubesi olan bir kurum. Buradaki kurucuları tanımış olduk. Birlikte fikir alışverişinde bulunmuş olduk. Fi Koç'a da bunun için çok teşekkür ederiz. Çok faydalı bir çalıştay oldu. Geliştirici bir çalıştay oldu. Ekibi gördük, ekibi tanıdık. Bu ekiple güzel yollar alınabileceği kanaatindeyiz.
Merhabalar. Antalya Elmalı'da, Fikoç'ta kafe kütüphane konseptiyle hizmet veriyoruz. Genel anlamda bizim için diğer şubeleri bir arada görmek bir ortak akıl oluşturma açısından çok önemliydi. Ya biz kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ama herkesin ne yaptığını görerek bir süzgeçten geçen bilgiyi kullanmak, genel bir tecrübeyi daha hızlı bir şekilde entegre etmemizi sağladı bize. Yani kendimiz tekrar deneyip de zaman kaybetmektense mevcut denenmişe ulaşmak bizim için çok daha faydalı oldu burada. Yani emeği geçenlere gerçekten teşekkür ediyoruz bu konuda.
Herkese merhabalar. Kayseri'den katılım sağlıyoruz. Bu yıl ilki düzenlenen bu çalıştaya katıldığımız için çok heyecanlıyız. Özellikle ilk olduğu için bu şekilde devamının gelmesini istediğimiz bir süreç olmuş olacak. Çok verimli bir çalıştay gerçekleştirmiş olduk. İnşallah daha güzelleri de gerçekleşmeye devam edecek.
Fi Koç, Fi Koç, Koçluk eğitim,
Bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz Fi Koç Şubeler toplantısına katılım gösteren tüm şubelerimize çok çok teşekkür ederim. Her bir şubemiz çok fazla katkıda bulundu ve bu çalıştay sonunda elde edilen çalıştay raporumuzu tüm şubelerimiz ile detaylı bir şekilde paylaşacağız. Şimdiden tüm şubelerimize, öğretmenlerimize, öğrenci koçlarımıza, velilerimize, öğrencilerimize hayırlı olmasını dilerim.
Fi Koç ailesi büyük bir aile ve büyümeye de devam ediyor. Eğer sizler de Fi Koç ailesine katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey fikoç.com.tr'den bayilik, şubelik ve franchising için bizlere başvuruda bulunmanız.